Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle e, zar atma e, uygulaması yapacağız. E, roll dice dediğimizde bizim iki tane e, zarımız e, random e, bir ila altı arasında e, sayı alacak. E, komponent mimarımız şu şekilde olacak. Bir tane e, app nokta J S komponentimiz oluyor zaten, ana komponentimiz. İçine e, ben roll dice diye bir tane komponent koyacağım. Bunun içine de e, iki tane dice komponenti koyacağım. Aslında bir tane dice olacak ama iki tane çekeceğim roll dice'a. Roll dice'ı da e, app nokta J S'imize çekeceğim. Total skorumuz var. İkisinin toplamı bu şekilde. Ayrıca roll dice deyince e, ben bunlara e, animation vereceğim. üç e, boyutlu. Şöyle sola sağa e, ve z, inde, z e, indeksinde oynayan. E, dilerseniz gelin başlayalım. Ben e, React dosyası açtım halihazırda bir tane. E, şu e, ikonu kullanacağım. Font Awesome'dan alabilirsiniz. E, şuradaki to yerine e, ben buraya e, props vereceğim. E, bu props dinamik olacak. Yani bizim e, random gelen e, sayılarımız olacak. E, bunun için tabii Font Awesome'ı e, C D N'ini alıp kopyalayıp e, index H T M L'de arkadaşlar e, şuraya yapıştırın. E, yani herhangi bir link etiketinin altında da title'ın üstüne nasıl uygun görüyorsanız. E, ondan sonra e, gelin isterseniz başlayalım arkadaşlar. E, öncelikle e, ben component dosyamı oluşturmak istiyorum. Components diyorum. E, bunun içine ben e, dice J S, sonra dice C S S, e, roll dice J S ve roll dice C S S oluşturmak istiyorum. Bunları oluşturduktan sonra ben e, dice dosyama gelip e, snippet'ımı, hazır snippet'ımı yazdırıyorum. Ben buna e, bizim import e, diyerek e, daha demin buna verdiğim C S S dosyamı e, yazacağım. Dice C S S. OK. Dedikten sonra da arkadaşlar e, daha demin de demiştim. Şuraya biz e, bize roll dice'tan buraya e, attribute e, props gelecek. E, hemen onu da göstereyim. Şuraya return diyorum. I tagleri içerisine class name'ini arkadaşlar, daha demin bizim şeyimiz vardı ya, e, göstermişim ya Font Awesome'da, onu yazıyorum. E, backtick içerisine yazıyorum çünkü biz e, props vereceğiz. Fas fa dice E, tire e, template, template string için e, dolar işareti ve süslü parantezlerimi yazıp buraya face diyorum. Bu kadar. Bir de ben bunu süslendirmek için şuraya dice vereyim. Daha sonra bunu kullanırım. Okey. Ee, dedikten sonra burayla işimiz bitiyor. Şimdilik tabii ki de. Daha sonra şu roll dice'e gelip e, aynı şekilde şuraya ben süslüyorum. E, snippet'ımla. Ondan sonra e, bunun e, şeyi import edeceğim. Import dice from e, dice diye daha deminki bir tane herhangi bir zarın komponentini e, roll dice'ımıza çektim, import ettim. E, ve bunun roll dice'ın da bizim e, bir şey olacak. E, C S S dosyası olacak. Onu da zaten göstermiştim. Roll dice C S S deyip bunu da buraya çekiyorum. Çektikten sonra ben React fragment'ları kullanacağım. E, React fragment'ların arasına e, hemen geliyorum ve diyorum ki dice. Okey. Bunu aldım. Şuraya da arkadaşlar face'ine şöyle one diyorum. Dedikten sonra bunu tabi bizim en son şeye çekmemiz gerekiyor. Buraya çekmemiz gerekiyor. Import, yani ana komponentimize roll dice deyip roll dice import roll dice. Okey, yanlış değil. Components'ten roll dice. Okey. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuraya gördüğünüz gibi bizim e, dice'ımız geldi. Şimdi bizim bu dice'ımıza e, bir C S S verelim ki bunun boyutu bayağı küçük. E, buna ben font size'ına e, on em diyeceğim. on em padding e, sıfır nokta yirmi beş <laughs> em olacak. Bu arada Udemy için videolar çek hazırlıyorum İngilizce. O yüzden <laughs> öyle bir şey yapayım dedim. Ve benim en sevdiğim renklerden bir tanesi olan ee, B beş hexadecimal rengini verdim. Bakalım. Okey. Çok tatlı bir şekilde şu an duruyor. Ee, devam ediyoruz. Ee, tabii böyle işimiz bitmiyor. Biz e, roll dice J S dosyamıza geliyoruz. Ee, öncelikle ben e, şuraya e, use state Çekmek istiyorum çünkü buna ihtiyacımız olacak. Bunu kullanacağız. Ee, hemen diyorum ki ben bir tane state oluşturacağım şuraya. Ee, const state and set state ee, use state içine ben obje vereceğim. Bu objemin içerisinde dice bir olacak. Ee, ve bu ilk başta bir olsun. Dice iki olacak. Bu bir saniye arkadaşlar, internetimi kapatayım da ses gelmesin. Ee, dice iki olacak. Bu da arkadaşlar e, üç diyelim ilk başta. Ee, ondan sonra arkadaşlar bizim rolling'imiz olacak. Ee, biz bu rollingle şeyi yönetebileceğiz. Butona basılıp basılmayacağını, aynı zamanda butonumuz, ay, rolling'imiz true olduğunda e, yani shake, yani bu zarların sallanmasını sağlayacağız. E, buraya da ben şimdilik false veriyorum. E, total skorumuz ise şu an zaten e, score bir artı üç, o da eşittir dört oluyor. Onu da verdikten sonra arkadaşlar şöyle bir sıkıntı, bir saniye. Tamam, devam. Ondan sonra arkadaşlar ee, const diyorum. Ben const'umuza array destruction yapacağım. Const dice bir, dice iki, ee, rolling ve total score alacağım. Ee, state'deki e, değişkenlerimizi e, array destruction yaparak e, const'a atmış olduk. Daha sonra arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Ben şuraya bir tane div açıyorum. E, bu divin içerisine arkadaşlar ben e, class name'ine, şurayı kapatayım. Class name'ine arkadaşlar ben roll dice diyeceğim. Bu roll dice'ın içine bir tane daha div veriyorum. E, buna da class name vereceğim. Bu da arkadaşlar e, roll dice e, container olacak. E, bunun içine de biz e, dice'larımızı koyacağız. Ama dice'ımız bir tane olmayacak. İki tane olacak. Şuna da üç diyorum. Dedikten sonra arkadaşlar e, bunun altında bir tane de bizim butonumuz olacak. E, bu butonun içinde arkadaşlar e, ben on click vereceğim. O on click e, deyince, yani butona tıklayınca roll diye bir fonksiyonu çalıştıracağız. Ve bu disabled olarak e, arkadaşlar e, ne olacak? Rolling olacak. Yani false olacak. E, ayrıca de e, buraya ben diyorum ki eğer rolling rolling true ise rolling Değilse e, roll dice diyeceğim. Okey, bu şekilde dedikten sonra butonumuzun altına da arkadaşlar ben son olarak e, H iki deyip total score demek istiyorum. Total score da e, bizim yukarıda verdiğimiz e, total score olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, biz arkadaşlar şuraya e, roll dice diyeceğiz. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim de şunun e, büyük harfle yaparsanız siz eğer küçük harfle ise hata verebilir. Onu da söyleyeyim. Roll dice roll dice deyip buraya ben e, default e, props gireceğim. Bunu girme sebebimizi şimdi söyleyeceğim size. E, buna ben arkadaşlar diyorum ki sides diyorum. E, bu sides bir dizi olacak. Bu dizinin içerisinde objeler olacak. E, bunda one olacak, bir olacak bu. E, şunu şöyle, okey, bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam. Şu iki, üç, dört, beş, altı video çekiyor mu? Tamam, çekiyor. altı, burası iki, üç, dört, beş and six. İngiltere'de bir gün e, bir markete gittim. Adama dedim ne kadar dedim. Adam diyor ki sex diyor. Ya anlamıyorum ama sex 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 diyor. En son dedim elinle göster dedim. Adam eliyle sex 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 dedi. Halbuki six diyormuş yani. İngilizlerin aksanı çok değişik. Ha, newspaper'a da bizim bildiğimiz news'e noise paper diyorlar. <laughs> Yani değişik şeyler var. Ondan sonra arkadaşlar ben bu sides'ları e, props olarak girdiğim için şuraya e, bunu ben destruction edeceğim. Sides diyeceğim. E, dedikten sonra e, şimdi ben şu e, roll'umuzu yazacağım. Hata veriyor çünkü o tanımlı olmadığı için. Hemen geliyorum. E, şunun altına ben const diyorum. Roll roll deyip e, buna hemen içine dolduralım bunun. Ve diyorum ki e, const new dice bir diyeceğim. E, evet yok, eşittir kullanacağız. Sides e, sides'ta e, ben random e, sayı atma kodlarımı yazacağım. Math Math, bir saniye, Math random diyeceğim. Ve bunu ben sides'ın e, nokta length ile çarpacağım. Okey. Şunu da new dice iki dersek sorun çözülür. Ben dedim ki sides'ın uzunluğunda e, bir tane e, değer at. Yani şunların içinde bir tanesini değer at. E, eğer ben buraya e, console log e, new dice bir dersem arkadaşlar, şöyle e, bize bu arkadaşlar e, şöyle bir şey verecek. Yani direkt şunu verecek herhangi bir tanesine. Obje içerisinde bir eşittir verecek. üç e, iki nokta üçtür verecek. O şekilde verecek. Siz de ayrıyetten bakabilirsiniz. Ondan sonra ben e, const score bir diyorum. Ve bunu ben e, object e, values e, deyip e, new dice bir diyerek e, bunu ben score bire atıyorum. Aynı işlemi new dice iki için score ikiye atıyorum. E, normalde bize e, bu new dice şu şekilde veriyordu ya. Ama bizim e, ya bunun value'suna ihtiyacımız var. Şu bire ihtiyacımız var. Onun için bunun e, sayılabilir value'larını alıyoruz. Okey mi? Yani bu da bize e, şu şekilde oluyor. Yani bu da bize mesela örnek veriyorum. Şunu döndürecek. E, mesela bir gönderecek. Örnek veriyorum. Yani o şekilde. <laughs> Devam. Siz e, isterseniz bunun altına yine e, ben zaman geçmesin diye şey yapmak istemiyorum. Görmek için siz buraya score bir yazabilirsiniz. E, devam. Ondan sonra ben set state diyorum arkadaşlar. E, set state diyorum e, ve ben e, bu bizim state e, hook'umuzu setter fonksiyonuyla düzenliyorum. Buna ben e, dice bire bu sefer object e, keys deyip e, bunun için arkadaşlar ben e, new dice'ın e, birin alıyorum. Şu şekilde. Aynısını iki için yapıyorum. Bunun için yapıyorum. Normalde ben demiştim ya, bu new dice'a e, direkt şöyle bir şey veriyor. Yani obje içinde bir iki nokta eşittir bir veriyor. Bu sefer de bunda biz e, de, yani sayılabilir olan e, şeylerini almıştık. Value'larını almıştık. Bu sefer de key'lerini alıyoruz. Yani key'leri şu soldaki kısım beş, dört, üç, iki, yani bunu alıyoruz ve dice bir ve dice ikiye e, biz bunları atıyoruz. Okey midir? Devam. Ondan sonra e, ben bu rolling'i e, true yapacağım. E, dedikten sonra total skorumuzu da arkadaşlar ben e, score birin sıfırıncı değeri Artı skorun e, skor ikinin arkadaşlar ben sıfırıncı değeri yapıyorum. Zaten skor bir deyince e, bizde değeri e, in, sıfırıncı indeksinde olduğu için bunları kontrol edin. Şöyle console log e, skor yazın ve onlara bakın. E, ya şimdi şey diyebilirsiniz. E, neden biz mesela direkt props'lara verdik? E, bir eşittir e, bir dedik, iki eşittir bir. Neden burada biz direkt şunları silip Math floor, Math random işte altı ile işte sıfır arası ya da bir arası bir tane sayı atamadık? E, o zaman atada, atasaydık e, biz bu ikona şey veriyoruz ya, e, dinamik olarak değiştiriyoruz ya. Hem bizim bir string bir ifadeye ihtiyacımız var. E, yani bunu elde edemezdik. Yani ben buraya üç verip sonra e, üçü to stringle <laughs> yani string ifadeye döndürürsün ama yine yazılı olarak e, üç olur. Yani pardon, sayısal olarak string olur. Yani direkt üçe döndüremeyeceğim için ben böyle bir şey yapıyorum. Bundan dolayı dedem söylerdi hep, efendime söyleyeyim, bundan dolayı işte bu şekilde. Ee, <laughs> ondan sonra set timeout deyip ee, ben diyorum ki set timeout deyip şöyle içine yazıyorum. Ve e, set state'imizi sen gel e, önceki state'i al. Ondan sonra sen e, bunun içine öncekilerini al, prev state diyerek, yani prev önceki demek. Sonra rolling'imizi de bizim sen gel false yap. Yani true'ydu ya, bunu false yap. Ve bu bir saniye sonra okey. Ee, bir saniye, hata verdi. Şurada rolling, bir saniye. Hmm. Arkadaşlar hata şu. Şuraya süslü parantez koymayı unutmuşum. Dedikten sonra şimdi bakalım, yine hata veriyor. Ne hatası veriyor? Roll dice ne diyor? Roll dice. Ah, şurası tamam. Şunu arkadaşlar. Roll dice. Okey. Ah, geldi. Ama burada <laughs> üç tane zar var. Ee, biz şunu silmeyi unutmuşuz. Okey. Tamamdır. Okey. Yani bu şekilde. Tabii bizim işimiz bitmiyor arkadaşlar. Ee, biz şurada e, vermiştik ya direkt mesela direkt girmiştik. Dinamik bir şekilde değildi burada. Ben buraya gelip diyorum ki arkadaşlar ee, dice bir diyeceğim ben buraya. Dice bir. Şuna da gelip ee, dice iki diyeceğim. Okey. Şu an çalışıyor.
Evet. Tamam. Ama ne olur ne olmaz biz bunları string ifadeye çevirelim. Çünkü string olarak gidiyor ya. String. Okey. Yani doğrusu bu şekilde. Çevirdikten sonra arkadaşlar e, ben buraya e, rolling e, deyip e, bizim rolling'imizi props olarak e, şeye, bu dice komponentine göndereceğim. E, bunu niye gönderiyorum derseniz e, şu an rolling arkadaşlar e, false ya. Bir saniye. Tamamdır arkadaşlar. Yazım hatalarını düzelttim. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde çalışıyor. Ama şu an bir animasyon yok yani. Direkt e, çalışıyor. Biz bu rolling'i niye göndermiştik? Onunla kalmıştım. E, şu an bizim rolling'imiz false. Ama biz e, true olunca e, belli bir animasyon kazanmasını istediğimiz için. O yüzden ben e, dice komponentine geliyorum arkadaşlar. E, ve şunun hemen yanına diyorum ki hemen dolar işaretimi açıyorum. Rolling e, eğer true'ysa, yani rolling varsa, tamam mı? Sen gel shaking e, class'ını ekle buna. Tamam mı? Rolling is not defined diyor. Şuraya props olarak çünkü biz rolling'i almadık. Okey. Şimdi sıkıntı çıkmaz. Tamam. Ee, yani ternary operatörü gibi kullanın. Biz buraya e, şu şekilde soru işareti deyip şuraya null da diyebiliriz. Yani size kalmış. Ama bu metodu da öğrenin. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar e, hemen geliyorum. Ben e, bizim Dice C S S'imize ben şuraya hemen shaking e, deyip animation e, animation name'ine ben buna wobble diyeceğim. Wobble oynama, titreme demek. Ve animation e, duration'la ben bunun e, bir saniye vereceğim. Ve e, buraya gelip e, keyframe'imizi e, yazalım. Keyframe'imizin ismi bizim wobble'dı. Wobble from'dan başlayacak. E, transform e, translate üç D sıfır sıfır ve sıfır olacak. Yani sıfır olacak. Biz e, normal. Ondan sonra arkadaşlar yüzde on beşteyken e, bu transform translate üç D'si eksi yirmi beş yüzde virgül sıfır sıfır olacak. E, ve rotate'i yine üç D şekilde sıfır virgül sıfır virgül bir Eksi beş degree, degree olacak. E, yani ne oluyor? Z indeksinde e, eksi beş derece dön. E, bunları V W e, W üç Schools, V W Schools'a bakabilirsiniz oradan detaylı bu üç boyutlu transform ve translate'lere, e, translate ve rotate'lere. E, şunları ben arkadaşlar kopyalıyorum. E, bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Şurası arkadaşlar otuz olacak. otuz. Şurası kırk beş olacak. Şurası altmış olacak. Yanlış yazdık. Ee, şurası arkadaşlar yetmiş beş. Burası da iki. Okey midir? Ee, şurası yüzde yirmi olacak. Hemen bunun yanında burası üç degree olacak. Bu sefer Z indeksinde Z şeyinde eksi beşten üçe gidecek. Ee, burası eksi on beş. Tekrardan eksi on beşe gelecek. X ekseninde. Burası Z ekseniydi. Karıştırmayalım. Ee, biraz karışabiliyor ama basit yani, zor değil. Ondan sonra burası tekrardan e, eksi üç, tam tersine aynı şekilde. Bunu sallanması için yapıyoruz. Ee, yüzde altmışta ise e, bu sefer burası yüzde on olacak. yüzde on olacak ve burası iki derece olacak. Ama minus değil yani şey, şey değil. E, negatif değil. Burası bu sefer eksi beş ve burası eksi bir olacak. Okey. En sonda e, biz bunu siliyoruz. Ve burası da yine en başa dönecek, sıfır olacak. Bu şekilde. Bakalım arkadaşlar. Aynen. Çok, çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, bunun neyi kaldı? Ee, bunun bizim ana e, bu roll dice'ımızı bizim stillendirmemiz kaldı. Onu da hemen yapalım. Hemen gelelim şuraya, padding e, sıfır, margin sıfır, box sizing, e, border box. Hemen şeylerimizi veriyoruz. E, reset kodlarımızı veriyoruz. Ondan sonra ben e, roll dice'ıma gelip diyorum ki width yüzde yüz, height'ına yüz V, H viewport height veriyorum. E, display flex, align item center, justify content center. E, elemanlarımızı ortalamak için e, şey veriyorum. E, işte e, ne oluyor ya? Ortalamak için Ya niye olmadı diyorum. Şuraya dişçi yazmışım. <laughs> Okey. Şöyle olması lazım. Okey, geldi. Ee, flex direction'a column vereceğim. Bakayım. Aslında ortada olmasın. Bu şeyde olsun. Ee, yukarıda olsun. Justify content'ini siliyorum. Okey. Ee, flex direction verdik. Ee, background color'ına ben e, otuz dokuz E üç E kırk altı bu muydu ya? Çok fazla. <laughs> otuz dokuz E, şurayı yanlış verdim. üç E kırk altı. Tamam. Okey. Tamamdır. Ve ben e, color'ımıza F F F X vereceğim. Okey. Dedikten sonra button'ımızı stillendirelim. Button'ıma ben button'ıma ben on piksel yukarıdan aşağıdan ve sağdan soldan kırk piksel vermek istiyorum. E, ve cursor'ımıza pointer vermek istiyorum. E, dice'ımız, e, butonumuza geldiğinde imlecimizin seçili olması için. E, ondan sonra ben e, letter spacing'e iki piksel vereceğim. Butonumuzun içindeki harflerin boşluğu. Ve ben e, margin bottom'a arkadaşlar yirmi piksel vereceğim. Aşağıdaki e, bizim e, başlığımızdan uzaklığı. Ve ben transition'a e, üç sıfır nokta üç S vereceğim. Şey olmaz çünkü hover kullanacağım. E, border'ına none vermek istiyorum. E, ve font weight'i de a, bold görünsün. Dedikten sonra şöyle bakalım. Okey. E, şimdi bir tek but butona e, bizim hover'ımız kaldı. E, arkadaşlar kız arkadaşım arıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. E, dünyanın en güzel kızı aradı da. <laughs> E, background color'ıma da e, ben üzerine imlecimiz geldiğinde, yani hover olduğunda ben e, şeyi vermek istiyorum. sıfır sıfır. Benim bu sevdiğim renk vardı ya, A B beş. Aynen. Bakalım. Okey. Bakın. Şaki şaki. Aa, aa. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, umarım hoşunuza gider. E, lütfen e, beğenip yorum yapmayı unutmayın. E, React